Sevgili arkadaşlar, Alfa Bake and Food Stüdyomuza hoş geldiniz. Bugün sizler için zencefilli kış kurabiyesi ve aynı zamanda çeşitlemeler yaptık. Videonun içerisinde tüm detayları görebilirsiniz. Evet, zencefilli kış kurabiyesi malzemelerimiz hazır. Sırasıyla arkadaşlar un, toz fındık, Alfa genel amaçlı yağ, tarçın, zencefil, kabartma tozu, bir miktar parçacıklı karanfil, toz karanfil de kullanabilirsiniz. Tuz, bir miktar vanilya, yumurta sarısı, pudra şekeri ve bal. Görmüş olduğunuz çikolata parçacıklarıyla da en son finalde süsleme için kullanacağız. Evet arkadaşlar, öncelikle unumuzu yine mermerimize boşalttık. Şöyle güzel bir havuz oluşturalım. Elimizde şöyle genişçe bir havuz oluşturalım. Pudra şekeri, kenarlarına şu şekilde kabartma tozu, az vanilya demiştik, bir miktar tuz, tarçın, yoğun bir şekilde zencefil, bir miktar karanfil, toz fındığı da şöyle unumuzun üzerinde gezdirelim. Yumurta sarısını ekledik. Ben burada bal kullandım. Siz tercihen pekmez de kullanabilirsiniz. Tamamen tercih size ait. Her ikisiyle de aynı lezzete ulaşabilirsiniz. Şimdi ardından biz burada Alfa genel amaçlı yağ tercih ettik. Evet, bütün malzemeleri görmüş olduğunuz gibi havuz oluşturduk. İçerisine malzemeleri yerleştirdik. Ben bunu elimle şimdi yoğuracağım. Siz dilerseniz mikser yardımıyla destek alabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, hamurumuz hazır. Yaklaşık yarım saat dolapta dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuzu dinlendirdik. Şimdi mermerde merdane yardımıyla açıp işlemi tamamlayacağız arkadaşlar. Ne kalın ne de ince olsun. Belli bir yükseklikte arkadaşlar hamurumuzu açalım. Bu arada mis gibi kokular geliyor. Evet, böyle bir kalıpla ben işlemime devam ediyorum. İki sıra kalpli şekilde kesim yaptım. Arkadaşlar burada dilerseniz yılbaşı kurabiyesi olarak aynı hamurdan çeşitli ürünler çıkartabilirsiniz. Ben buradan sizlere bunlardan da göstereyim.
Birer sıra halinde her birinden şöyle görmüş olduğunuz kalıplarla çeşitlendirmeler yapacağım. Evet, bu çam ağaçları da kurabiyelerin arasında olmazsa olmaz. Bunları da mutlaka bulundurun sevgili arkadaşlar. Evet, bir sırada yıldızlarımızı koyalım. Sevgili arkadaşlar, birçok çeşitlemeleri bu hamurdan yapabilirsiniz. Şimdi fırınlama için yaklaşık yüz altmış derecede on beş dakika için ara veriyoruz. Zencefilli kış kurabiyelerimiz hazır. Soğuttuk. Şimdi süslemek için sizlerle birkaç tane uygulamalı. Şöyle şu şekilde arkadaşlar, kurabiyemiz şu şekilde. Burada konfiseri çikolata kullandım. Görmüş olduğunuz gibi tam yarısına kadar kalbin. Evet, zencefilli kış kurabiyemiz finalde bu şekilde süslendi. Ben sizler için görseli olsun diye şöyle birkaç tane de şeker hamuru ve çikolata yardımıyla süslemeler yaptım. Sizler bunu vitrininizde farklı bir şekilde zaten değerlendirip yapabilirsiniz. Evet, bunları da şimdi sizler için buraya arkadaşlar kalp şeklinde kesmiştik. Şöyle şuraya birer tane koyalım. Bu eşsiz lezzeti mutlak surette vitrininizde değerlendirin derim. Sevgili arkadaşlar, zencefilli kış kurabiyesi yılbaşı temalı ürünlerle ve çeşitlemelerle hazır hale geldi. Mutlaka vitrininizde renk katacaktır. Denemenizi tavsiye ederim. Bu ve buna benzer tüm ürünlerimizi Alfa Pastacılık T V'den takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.